Britney, hadi bakalım burada ne var? Vay canına, bu bir iPhone. Oley, ne kadar şanslıyız. Harika, yeni, yepyeni on beşinci iPhone, ne kadar güzel. Ama neden tıklayamıyorum? Aa, çalışmıyor mu? Hayır, çikolatalı iPhone aldım. İşte bu. Ne kadar lezzetli. Ham ham ham. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Ben de denemek istiyorum. Jolie, sen niye oturuyorsun? Baksana iPhone'una. Tabii ya. Belki bende de çikolatalı olur. Ha, hadi tadına bakalım. Ay, dişim acıttı. Gülme bana. iPhone'um harika aslında. Vay be, baksana. Uygulamayı açtım ve şimdi telefonumda çikolatalar yüzüyor. Harika. Acaba böyle deneyebilir miyim? İnanılmaz. Gerçekten işe yaradı. Ne kadar lezzetli. Doğruca telefondan çikolatalı şurubu içtim. Vay canına, inanılmaz. Biliyor musun? Başka bir fikrim var. Şimdi Skittles'larla bir uygulama var. Hadi deneyelim. İnanılmaz bir şey. Bu ne? Telefonumdan gerçekten Skittles dökülüyor. Gözlerime inanamıyorum. Jolie, ben de deneyebilir miyim? Hmm, pekala, tamam, dene. Çok teşekkür ederim. Ee, bana sadece bir tane şeker düştü. Ne? Hepsi bu mu? Cidden mi? Ben daha fazlasını istiyorum. Of ya. Gülme Jolie. Tamam, neyse, bir tane bonibon da fena değil. Ah, ne kadar üzücü oldu. Tamam, biraz daha Skittles var burada. Hepsini alacağım ve arkadaşımla paylaşacağım. Al bakalım Britney. Teşekkürler Jolie. Çok cömertsin. Hadi birbirimizin kapaklarını açalım. Vay canına. Bu lollipop çok iyi. Böyle kocaman. Aynen öyle. Tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar havalı. Aynen öyle, benimki de. Dur bir dakika, bir fikrim var. Hadi kim daha hızlı yiyecek bakalım. Tamamdır. Üç, iki, bir, başla. Ah evet, benim lollipopum çok lezzetli. Dur bir dakika. Bu karamel değil tabii ya. Bende çikolatalı lollipop var. Çok eğlenceli, çok sevdim. İnanılmaz. Daha hızlı olacağım. Jolie çok iyi. İşleri nasıl gidiyor? Vay canına, çikolatalı lollipopu var mı? Kesinlikle daha hızlı başa çıkacak. Benim lollipopumu ısıramam. Of ya, yoruldum. Ve dilim ağrıyor, kızardı bile. Ah, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ya, bir fikrim var. Lollipopumu parçalayabilirim. İşte bu havalı olacak. Bunu alacağım ve paramparça edeceğim. Vay canına, gerçekten ilginç bir işmiş. Hazır. Çok eğlenceliydi. Şimdi ise bunu hızlıca yiyebilirim. Ne? Hepsini yedin mi? Hızlanmam gerekiyor. Ve işte son dilim.
Leziz. Tamamdır Britney. Zaman doldu. Ben her şeyi yedim ve ben kazandım. Of ya. Önce ben alabilir miyim? Teşekkürler. Vay canına. Burada ne kadar güzel yüzük var. Vay canına. Baksana şuna. Aa, çok yakışıyor değil mi Jolie? Vay canına. Aslında tatlıymış. Tadına bakalım. Vay be. Benim yüzüğüm çikolatalıymış ve çok lezzetli. Britney çok iştah açıcı yiyor ya. Ben de istiyorum. Ah, tabii ya. Bakalım bende ne var? Vay canına, bende de yüzük var ama elmas gerçekten güzel parlıyor. Harika ama gerçek yüzüğe neden ihtiyacım var? Çikolatalı çok daha lezzetli ve iştah açıcı. Britney dinlesene. Belki değiş tokuş yapabiliriz. Hayır istemiyorum. Of ya, ama bir fikrim var. Şimdi arkadaşlarımı arayacağım. Merhaba, bir iş var burada. Evet, gelsenize, bekliyorum. Ah merhaba, hemen geldiniz. Merhaba Britney, tanış ol. Bunlar benim arkadaşlarım. Kuyumcu ve şeker satıcısı. Benim fikrim çok basit. Yüzüğü kuyumcuya satıyorum Mike'a. Bir dakika, incelemem gerekiyor önce. İnanılmaz. Bu gerçekten bir elmas ve kırmızı ve gerçek. Julie, kesinlikle bu yüzüğü alıyorum. Al parayı tut, anlaştığımız gibi. Vay canına, ne kadar para var. Bu kadar yeterli olmalı. Al bakalım. Sadece bir saniye. İşte burada. Çok teşekkürler. Vay be, gözlerime inanamıyorum. Çok güzeller. Baksanıza, bir sürü çikolatalı yüzük var ve hepsi çok iştah açıcı. Evet, doyacağım gerçekten. Vay canına, bende ise sadece bir tane yüzük var. Ben de değiş tokuş yapmamızı teklif etmiştim. Hadi taş kağıt makasla kim açacağını öğrenelim. Aa, ben de makas, demek birlikte açıyoruz. Aa, bu ne, çikolata mı sende de mi? Evet, hadi tadına bakalım. Çikolataya bayılırım. Aa, bu ne böyle? Bu hiç de çikolata değilmiş. Çok sert. Julie, bakalım sende ne var? Vay canına, baksana. Sadece çikolata değil. Aynı anda bir far paleti ve onları yiyebilirim. Hmm, ne kadar lezzetli. Of ya, çok iştah açıcı görünüyor. Ağzım sulandı. Kapağı yedim. Şimdi ise farların kendisini yiyelim. Ne kadar rengarenk minik çikolatalar var burada. Ve harika görünüyor. Tadı da mükemmel. İnanılmaz. Aa, baksanıza, dişlerim rengarenk oldu. Aynen öyle. Mükemmel gülümsemem var. Ve şimdi ise fırçaları denemek istiyorum.
Vay canına, nefis. Ve paletin ikinci kısmı. Hey, ne istiyorsun Britney? Tadına mı bakmak istiyorsun? Hayır, ben paylaşmayacağım. Çok lezzetli. Of ya. Ama bende gerçek palet var. Bu da demek de kendime güzel parlak bir makyaj yapabilirim. Tamamdır. Birkaç dokunuş. Ve şimdi gerçekten mükemmel görünüyorum. İnanılmaz derecede güzelim. Nasıl oldu Jolie? Vay canına, makyajın çok güzel. Ben de istiyorum. Britney, bana da yapar mısın lütfen? Tamamdır, sorun değil. Aslında hiç de zor bir şey değil. Şimdi bu aç gözlünün dersini vereceğim. İntikamımı alacağım. Güzel bir makyaj yapacağız. İşte bu kadar hazır. Al bakalım. Ne? Britney, korkunç bir makyaj yaptın. İğrenç. Bu hiç de komik değil. Gülmekten düştün mü? Hak ettiğim bu zaten. Harika. Sıkıcı evim bile inanılmaz derecede güzel bir pembe kale olması için ne yapacağımı çoktan düşündüm bile. Öncelikle buraya pembeye boyayacağım. Mükemmel pembe rengimi olduğunda herkes delirecek resmen. Bu arada ben evi boyarken harika bir fikir geldi aklıma. Evime dudak deseni yapacağım. Baksanıza ne kadar tatlı görünüyor. Öncelikle böyle şablon uyguluyoruz. Sonra ise böyle parıltılar ekliyoruz. İşte bu hazır. Çok güzel çıktı. Tekrar elbise giyebilirim. Aynaya bakacağım. Vay canına. Ve bu bulutlar bana tatlı evimin çatısı için bir fikir verdi. İşte bol miktarda neon bant alacağım. Çatıya yapıştıracağım ve üzerine bol miktarda pembe pamuk ekleyeceğim. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Bence bu tüyler penceremde mükemmel görünecek. Ve çatımda birkaç tane pembe baloncuklar ve Barbie olacak. Baksanıza ne kadar tatlı. Kendime bayılırım. Ne kadar tatlı evim var. Çok mutluyum. Aa, merhaba Wednesday. Evim nasıl? Dürüst olmak gerekirse onu yakmak isterim. Ama neyse dokunmayacağım. Aman tanrım, ne yapıyor? Korkma Barbie. Sadece geriye kalan tüm evi boyamak için çok bir kolay yöntem seçtim. İşte bu kadar. Baksana simsiyah oldu. Tam gereken bir ev. Şimdi ise süslemelere geçebilirim. Ellerimi kirletmek istemiyorum. O yüzden arkadaşlarım yardımcı olacak bana. Ah işte burada. Gel benim arkadaşım Jolie. Merhaba. Sadece bu evi süslemelisin. Ne yapmak? Süslemek. İşte bu evi. Tamamdır. Şimdi buraya çivi çakıyorum. Üzerine bu zincirleri asacağım. Bir sürü kemik kasacağım.
Ah, Wednesday izin vermiyor bu süslemeleri yemeye. Ne kadar da güzel böyle taşımak. Ama bunlara ihtiyacım var. İşte böyle. Şimdi ise bu tabutun kapağı gerekiyor. Özür dilerim. Şimdi sadece bunu böyle keseceğim çatı için. Ah, ne kadar da havalı oldu. Şimdi ise çatıyı böyle süsleyelim. Buradaysa kemiklerden ve harfini böyle koyacağım. Ve tabii ki bu elleri buraya koyacağım. Baksanıza ne kadar tatlı bir iskelet. Evet, harika bir tasarımcıyım. Wednesday hazır. İşimi kabul et. Aferin Julie, harika iş çıkardın. Kesinlikle bu tatlıyı hak ediyorsun. Ah, göze ne dersin? Kendin alabilirsin. Oo, teşekkürler. Çok lezzetli. Şimdi ise çatıya böyle kargalı bir rüzgar gülü takalım. Vay canına Wednesday, bunu yaptık. Hadi çak. Hayır mı? Neyse. Yine de aferin bize. Çimenlerim çok güzel. Ama çok boş. Burada kesinlikle bir şeyler yapabiliriz. Harika bir fikrim var. Giysilerimizi biraz böyle kıyafetlere değiştiriyoruz ve bahçeyi süslemeye başlıyoruz. Bu ağacı sevdim aslında ama daha tatlı görünmeli. İşte böyle baksanıza tatlı kalp hazır. Şimdi ise onu soğumamız gerekiyor. Vay canına. Üzerimde çiçekler büyüdü. Harika görünüyor. Hala çok fazla fikrim var. Hmm. Aa, bu taşlara ihtiyacım var. Aa, bu çok acıttı. Vay canına, baksanıza taşlar tam istediğim gibi düştü. Tamamdır. Şimdi ise değişebilirim elbisemi. Baksanıza çok güzel ama biraz sıcak. Bunu değiştirmeliyiz ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Böyle uzanacağım burada ve tazecik kokteyl içeceğim. Hmm, leziz bir şey. Wednesday, nasıl buldun çimenlerimi? Şimdi sana göstereceğim Barbie. Gerçekten güzel çimenler ne demekmiş. Öncelikle burada bir mezar kazmam gerekiyor. Evet, işte bu kadar yeter bence. Şimdi ise birkaç mezar taşı koyalım. Evet, böylesi çok daha iyi. Ve mezar taşlarının geri kalanını doğrudan yerden çıkarabilirim. Evet, çok daha korkunç görünüyor. Şey, buraya gel. Sana yardımım gerekiyor. Tamamdır. Böyle kırmızı halıyı buraya açmalısın. Tamamdır. Şimdi birkaç kafatası koymamız gerekiyor. Evet, burada harika görünecekler. Ve çok karanlık olmaması için fenerler koyacağız.
Teşekkürler bana yardım ettiğin için şey. Hadi çak. Ne yapıyor da Wednesday? Ben çok ilgileniyorum. Bakalım ne yapıyor. Vay canına. Her şey her zamanki gibi karanlık, korkunç ve korkutucu. Ay! Beni gözetliyor musun? Pekala Barbie, beni aramamda çit koymaya zorladın. Böylesi çok daha iyi. Ayrıca çimin artık bu kadar parlak yeşil olmaması için yere zehir dökmem gerekiyor. Ah evet, çok zarif siyah renk. Toprağı tazeledi. Tam gereken. Ay millet, aferin size. Çocuklar yorumlarda yazın kimin çimini en çok sevdiniz? Odamın sırası geldi. Hadi süsleyelim. Yeterince dekore edilmesi gerekiyor. Barbie'yi görmemek için evde zaman geçireceğim. Sanırım zemini dama tahtası şeklinde yapmam gerekiyor. Böyle duvarlara en sevdiğim o örümcek ağları asacağım. Biliyor musunuz onları neden seviyorum? Çünkü doğru büyüyü söylersen örümcekler içinden çıkacak ve onlar benim en iyi arkadaşlarım. Tabii ki şeyden sonra. Şimdi ise birkaç raf ve daha fazla ağ zamanı. Mükemmel. Ve raflarda benim için tamamen uygun olan küçük kasvetli oyuncaklarım görünecek burada. Mumlar, iskeletler ve tabii ki en sevgili evcil hayvanımın şekli. İşte bu. Benim arkadaşım, ismi Carl. Teşekkürler bu tatlı gül için ama ben güller sevmem. Tamamdır Carl. Umarım ki böyle senin ellerin kolların burada dursa fena olmaz. İşte bu burada duracak. Şimdi ise bu göz kafesinden harika bir fener yapacağım. İşte bu. Sevdim. Hı, geriye ne kaldı? Sanki bu sandığın içinde bir eşyalarım kalmış. Evet, küçük kafatasları. Bence onlar bu masada durmalı. Birkaç tane kafatası, bir zehir, mumlar ve oyuncak. Tamamdır, neredeyse bitirdik. Sadece birkaç tane parlak detay eklemeliyiz.
No.
Aslında ellerimi neden kirletiyorum? Bende şey var. Hadi sakin ol. Böyle hareket etme, yoksa daha da kötü olacak. Ah evet, gerçekten bu oda çok tatlı değilmesi için bu kan izlerine ihtiyacım vardı.
Nice.
Şey, gidebilirsin, serbest kalabilirsin. Teşekkürler. Bence bu mükemmel. Aa, burada dursa daha iyi olacak. Tamamdır. Şimdi odam mükemmel görünüyor resmen.
Aman tanrım. Ne kadar da korkutucu. Aa, böyle konuşurlar atlayamam. Vay canına, şimdi ben odamı süsleyeceğim. Başlayalım. Duvara çok tüylü kalp ekleyeceğim. Ve yanına böyle neon kalpler ekleyeceğim. Vay canına, çok güzel görünüyor. Baksanıza. Tamamdır. Şimdi ise ışıkları açıyoruz ve işe devam ediyoruz. Bence tam zamanı bu yumuşak halıyı buraya sermenin. Vay canına, ne kadar yumuşacık. Üzerine bu masaya koyacağım. Ve masanın üzerine makyaj malzemelerimi böyle koyacağım. Baksanıza, burada bir sürü var resmen. Gerçekten bir sandık. İçinde de böyle tatlı şeyler var. Bu arada manikür yapma zamanı. Çünkü bu tadilatla tırnaklarımı tamamen unutmuşum. Pembe renge ihtiyacım var. Hazır. Ne kadar tatlı. Burada böyle ayna da var. Kendime bakabilirim. Bu arada duvarda böyle raflarım durmalı. Üzerine en sevdiğim eşyaları koyacağım ve tabii ki kendi fotoğrafımı.
Oh yeah.
Bu arada bu tacı Miss Dünya olduğumda, ben kazandığımda bana vermiştiler. Ne kadar havalı oldu. Böyle neon lambaları açalım. Böyle küçücük sandalye koyacağım. Ve bir sürü fotoğraf yapabilirim yeni odamda. Ah, ne kadar da güzelim. Bir şeyler atıştırmak gerek. İşte taze gözler. Merhaba benim en sevdiğim takipçilerim. Burası benim yeni evim. Herkesi bekliyorum. Herkese mutlu olacağım. Aa, şarjım bitti. Olamaz ya, nasıl oldu? Hiç de zamanı değildi. Ne yapacağım? Aa, biliyorum. Ben de böyle projektörüm var ve ekranım var. Demek ki YouTube'daki en sevdiğim kanalı izleyebilirim. Bu arada herkes abone olmayı unutmasın. Barbie tavsiye ediyor. Of ya, tek bakması çok sıkıcı. Ah, Wednesday, merhaba. Ne var? Hadi gel birlikte izleyelim. Oley! Merhaba. Sana misafire geldim ve işte bu çok lezzetli olacak. Al bakalım, bu çilekli şurup. Teşekkürler Wednesday, çok tatlı. Aman tanrım, bu ne? Vay canına. Hiç de fena değil. Bu çok lezzetli. Teşekkürler Wednesday. Hadi sana çay ısmarlayayım. Al bakalım. Çok lezzetli olmalı. Ama burada bir şey yok. Çay falan yok. Neyse. Böyle yapmak zorundayım. Hmm, lezizmiş. Hadi şerefe. Şimdi ise birlikte YouTube izleyelim. En sevdiğim videolar. Baksana çok eğlenceli. Gerçekten eğlenceliymiş. Hadi ben de onu söylüyorum. Al bakalım.
Tamamdır, tamam Wednesday. Bir düğmeye basman gerekiyor. Hadi acele et. Ha, harika bir seçim. Çünkü şimdi üzerine bir kova solucan düşecek. Ha, bu çok kötü. Yakala. Hmm, solucanlar ve toprak mı? Gerçekten bu şekilde korkutmaya mı karar verdiniz beni? Evet, sen ne gülüyorsun? Hadi seni solucan komşularımla tanıştırayım. Aa, hayır, çıkarın onları, korkuyorum. Ah, düğmeye bastım. İyi haberler, bunlar solucanlar olmayacak, kuru tahıllar olacak. Vay canına, kuru tahılları severim. Aha, bunlar en sevdiğim kahvaltılık. Evet, aynen öyle. Ve bu arada ikinci düğmeye bastım ve bu süt de senin için. Aa, gerçekten süt mü? Aa, bu ne, mısır gevreğiyle süt yiyeceğim. Aslında lezzetli olacak. Ah, nefis. Anladığım kadarıyla sıra benim. Hmm. Düğmeyi seçmem gerekiyor. Buna basalım. Peki beni ne bekliyor? Belki akrepler veya başka solucanlar. Ne? Hayır, bu korkunç bir şey. Kabus resmen pembe Nutella mı daha kötü ne olabilirdi? İğrenç bir renk. Ah, hayır, bunu Enid'e verin. Şimdi benim sıram, basalım. Ne var orada? Ben de pembe Nutella istiyorum. Hadi ama nerede? Evet, her şeyi duydum. Geliyorum, düğmelere basma o kadar. Şimdi sana lezzetli bir şey gelecek. Aa, baksana, bu bol bol siyah ezme. Eh, nasıl olmuş? Kömürle dolu. Ve şimdi bununla dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Olamaz, saçlarım mahvoldu. Wednesday düğmeye basma sırası geldi. Aksine en çok beğendiğine bas. Aa, siyah mı? Şaşırmadım. Seni bekleyen siyah hediyem var. Aa, bu tüyler bana yapıştı. İğrenç. Wednesday, kara tavuğa benziyorsun. Çok komiksin. Tamam, ben basacağım düğmeye şimdi. Aa, çok çilek şurubunu istiyorum. Aa, durun bir dakika, bu ne böyle? Aa, bunlar rengarenk Skittles bonibonları, nefis. Bir sürü resmen onlara bayılırım. Hepsini denemek istiyorum. Enid ne aldı? Skittles mı?
Düğmeleri seçtiniz mi? Evet, hadi bassana. Harika bir seçim. Senin için şimdiden bir sürü popit hazırladım. Ne? Aa, bir sürü var resmen. Ah! Bu ne? Popitler harika ama biraz ağır. Enid popit mi aldı? Ah, harika, iyisin. Bakalım ben ne alacağım? Korkunç bir haber istiyorum. Hmm, acaba ne olacak orada? Ah, en sevdiğim jelibon gözler. Harika bir şey. Yeşil şey de var. Yapış yapış. Jelibon gözlerine bayılırım. Çok acıktım bu arada. O yüzden yiyebilirim. Vay be, iğrenç. Sıradaki kim olacak? Aa, bence Enid. Hadi merhaba, düğmeye basma sırası sende. Cesur ol. İşte o ısırmayacak seni. Harika bir şey getirecek. Rengarenk marshmallow ve seni bekliyorlar. Tadına bak. Ne bu? Marshmallow mu? Vay be, çok güzeller ve yumuşaklar. Harika bir şey. Wednesday, düğmeye basma sırası sende, seçtin mi? Ha, evet, harika. Seni bekleyen iki tane şişe var ve içinde acı tabasco var. Yakacak seni. Vay be, tabasco mu? Bu benim en sevdiğim sos. Acı, sanki cehennemimdeki gibi. Şeytanı hatırlatıyor bana. Harika bir seçim. Kesinlikle ceza mıydı bu, emin misiniz? Aa, harika bir şans. Marshmallow'umu hızlıca kızartacağım. Hı, teşekkürler Wednesday. Vay be, ne kadar lezzetli. Wednesday yanıyor mu? Onu acilen söndürmem gerekiyor. Wednesday, şimdi seni kurtaracağım. Ah, tamamdır. Harika. Tek bir çocuk yanmadı. Tamamdır. Neye basacaksınız? Hadi Wednesday, ha, çabuk ol. Harika bir seçim. Mükemmel. En sevdiğim düğmeye bastın. Bu tarif kitabımda her şey yazılmış. Öncelikle unu döküyoruz. Harika. Hadi devam edelim. Sonra ise hamurun lezzetli olması için biraz süt dökmem gerekiyor. Ve geriye kalan tek şey birkaç yumurtayı kırmak. Nerede bu yumurtalar? Burada. Hadi kıralım. Her şey hazır olacak. Ve tabii ki her şeyi karıştırıyoruz.
Hey, miksere ne yaptın? Ben insanım, bir kase hamur değil. Beni böyle çırpıcıyla çırpamazsın. Ah, haklısın. Neyse. Fikir kötüydü ama şimdi her şeyi süslemeliyiz. Bunun için krema kullanacağım. Ah, ne kadar iştah açıcı olmalı. Ve tabii ki pasta süsü ekleyeceğim. Pasta süssüz pasta olur mu? Hayatımdaki en berbat gün bugün. Bu rengarenk pasta süsü beni gergin ediyor. Aa, tabii ki pasta gibi kokuyorsun. Enid, sen ne yapıyorsun? Çabuk seç düğmeyi. Harika bir seçim. Dikkatli ol çünkü hardal sana geliyor. Gözlerinin içine girmemesine dikkat et. Aa, hayır, bu korkunç hardal. Ondan nefret ediyorum. Çok tatsız. Ha, berbat. Dur bir dakika. Aa, anahtarı buldum. Sonunda buradan çıkabilirim. Yaşasın. Evet, oley. Wednesday. Seni de serbest bırakacağım. Teşekkürler Enid. Buradan çıkmayı hayal ediyordum. Tebrikler. Tüm cezaları geçtiniz ve eve gidebilirsiniz. Yeniden görüşene kadar. Hoşça kal.